Evet Sedat abi, program öncesi de seninle görüştük. Abi nasıl bir enerjidir, nasıl bir çılgınlık buradan geliyor galiba.
Yok, İhsaniye'nin elektriğiyle alakalı. Bende bir şey yok. Buradan aldığım elektrikle alakalı bir şey.
Voltaj yüksek.
Çok yerler durmuyor ya. İnsanların eğlenmeye ihtiyacı var, gülmeye ihtiyacı var. Yani hüzün zaten çok fazla var. Bol bol eğlendirmek lazım. İhsaniye'nin halkı da o kadar sıcakkanlı ki barlarına baktılar. Farkındaysanız bir şeye dikkat ettiniz mi? Bir tane güvenlik önlemi yoktu.
Evet.
Çünkü neden? İhtiyaç duyulmadı. İnsanlar kimse rahatsız etmedi. Ben hepsinin, herkesin yanında olmaya çalıştım, arasında olmaya çalıştım. Bu da buranın güzelliği işte. Sanatçıya verdikleri değer, kıymet. Bu çok güzel bir şey. Çok teşekkür ediyorum ben. İnanılmaz güzel ağırlandım. Sevgili Muammer Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Muammer Alpullu. Gerçekten allı pullu yani ve bir ekibi var. Arkasında bir dayanma güçleri var. Allah'ın izniyle kimse yıkamaz. Yalnız şunu söyleyeyim, ben yaklaşık 40 sene falan muhtarlıkta bitiririz, emekli oluruz diye düşünüyorum.
Yok. Çok sağ ol.
Yani Rabbim hepinizin gönlüne göre versin. Bu arada emeği geçen Rumeli TV, ondan sonra Çatalca Haberleri, 50 Feet, 50 50, Çekiç Magazin, hepinize çok teşekkür ediyorum. Basın bizim için çok önemli. Benim basından tek bir istirhamım, ricam var. Lütfen sizi hak edenlerin yanında olup onları çekin. Yani size hakaret eden, kötü davranan, kibir gösteren hiç kimseyi bence kamera çevirmeyip mikrofon tutmamalısınız. Sizin kıymetinizi insanlar bilmeli. Her sanatçı öyle. Yani siz varsanız, bizi dinleyen insanlar varsa biz hep var olmaya devam ederiz. Yani ne basın ne de bizi dinleyecek insan olmadıktan sonra sanatçının hiçbir hükmü yok. Bunu bilerek yaşamaları lazım.
Abi. Evet, harika performansın için bir kere daha çok çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah memnun kalmışlardır muhtarım.
Hiçbir şey söylemeye gerek yok. Rumeli TV seyreden halkımız Türkiye karar verecek. Muhteşem bir enerji, muhteşem eğlendik. Cumhuriyetimizi en üst coşku desem,
Ama bunu 200.
yani
yıla bırakmayalım olur mu? 101'de mesela devam edelim.
150'de keselim.
101'de devam edelim yine.
Ben sizin kadar yaşayamam muhtarım. <laughs>
Evet, ben, evet.
Allah hepimize ömür versin. Her gelenin de ayağına sağlık.
Sedat, evet.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah yürü görüşmek ümidiyle.
İnşallah, inşallah.
Biz de sizlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Sevgiyle kalın.
Ben de çok teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık. Sağ olun.
Sedat Bey kardeşime ayağına sağlık diyorum. Bizleri kırmayıp buraya kadar geldi. Çok teşekkür ediyorum. Mahallem adına, ağız arkadaşlarım adına sonsuz teşekkür ediyorum. Seneye yine hep beraber buradayız inşallah.
Hadi bakalım. Sevgiyle kalın. Ne kadar şanslısınız. Çünkü çok özel bir muhtarınız var. Çok özel bir insan. Alkışlar önce sevgili muhtarımıza, bu güzel günü organize eden, onun yanındaki bütün dostlarına.
Sevgilim, sevgilim, bak yine sabah oluyor. Sevgilim, sevgilim, bak yine. Bu kadar mı alkış? Sabah oluyor. Dışarıda hafiften yağmurun sesi, içimde aşkın hasret nöbeti. Dışarıda hafiften yağmurun sesi, içimde aşkın hasret nöbeti. Hazır mıyız? Sen rüyalar. Çocuklarım benden uzakta ya, çok özledim onun için. Haydi güle. Sen rüyalar kalbimde yeni aşklar hevesinde. Bense şimdi uykusuz İhsaniye kahvesinde. Ne güzelsiniz. Bu sevgi sizden kaynaklanıyor sanırsam. Muhtarım. Rabbim hep gülmeyi nasip etsin böyle. Hep mutlu olmayı nasip etsin. Şunu söyleyeyim. Ben buradan en köşeye kadar, o köşe, o köşe, her taraf dahil zaten yanınıza geleceğim, yanınızda olacağım. Bol bol eğleneceğiz. Az önce söylediğim gibi Sayın Muhtarıma teşekkür ediyorum. Çok kalbi güzel bir adamla bir aradasınız. Çünkü gerçekten böyle organizasyonları yapmak meşakkatli işler. Bunu kavgasız, gürültüsüz severek bitirebilmek. Ve Rumeli TV ailesi burada sağ olsunlar, bizim göz bebeğimiz. İzleyeceksiniz de orada. Ben oynamayı seviyorum. Oynayan bir adamım. Onun için bir la alayım dedi.
Altın güneş bu başıma saçar, altın güneş bu başıma saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. İlk değil, son değil, veda edişim üzülme, ağlama. Söz sana sevdim, hiçbir şey söyleme, konuşma ne olur. Ardına bakma git, yüreğime dert ol. Nelere katlandı bu yürek, buna da katlanır elbet. Ne acılar çekti bu yürek, buna alışır elbet. Nelere katlandı bu yürek, buna da katlanır elbet. Ne acılar çekti bu yürek, buna alışır elbet. Bir gece vakti ansızın bir telefonla uykundan çığlıklarla uyanacaksın. Telefonu benim sesimi duyduğunda çıldıracaksın. Seni yanıma çağırdığımda koşa koşa gelecek. Yine benim göğsümün başında eğip sabaha kadar mışıl mışıl uyuyacaksın. Sabaha karşı uyandığında bir elini sağa, ötekini sola atacaksın. Ama nafile, çünkü bu sefer çılgınlığa ulaşamayacaksın. Hatırlar mısın zamanında sen benim aşkımı, sen benim sevgimi, sen benim yüreğimi Ataköy'de bir kata, Tarabya'da bir yata, bir de beş para etmez bir cep telefonuna satıp giderken sana iki çift söz söylemiştim. Bir gün her ne pahasına olursa olsun ben de senin aşkının bedelini ödeyip satın alacağım demiştim. İşte o gün geldi çattı. Gözlerini iyice açtığında başucunda eflatun bir zarf bulacaksın. Hatırla, bir zamanlar sana ilk aşk mektubumu, sana ilk seni seviyorum diye eflatun zarfı vermiştim. O zarfı aldığında çığlıklarla haykırmış, aşkım, canım, erkeğim demiştim. Şimdi ise o zarfı açtığında gözlerin fal taşı gibi açılacak, yerinden çıkacak. Çünkü o zarfın içinde senin dün geceki aşkının bedeli yatıyor. Seni Allah'a havale ediyorum. Allah'a.
Abi. Artık be ya, yemek yemiyoruz mu ya? Valla bize dur yok, biz devam ederiz. Sabah iş var mı? İşi olanların geç kalmasın sonra. Teşekkür ederiz. Bayraklara iyi bakın. Onları Ulu Önder Atatürk'ümüz yoldaşlarıyla beraber bizlere emanet etti. O bayrakta binlerce şehitimizin kırmızı akan kanı var, damarlarımızdaki olan. Onun için bayraklarımızı iyi muhafaza edelim. Murat'ım, bir DJ performans yapalım. Genç kardeşlerim var böyle. Biraz pop falan. Evet onlar da bak genç kardeş. Onlardan sen. Haydi herkes ortaya gelsin. Buyurun. Gençlerimiz.